Kanada kapılarını neredeyse kapattı. Durduk yere değil. Çünkü Kanada artık nefes alamıyor. Doktor yok, konut yok, bürokraside sıra bitmiyor. Yeni başbakan Mark Carney çıktı ve dedi ki göçmenlikte frene basıyoruz. Ama bu sadece Kanada'nın göçmenlik planı değil. Bu Kanada'nın on yıl sonraki halini belirleyecek olan bir yapılandırma. Siz burada yaşıyor olun ya da dışarıdan gelmeyi planlayın. Bu durum sizi yakından ilgilendiriyor. Çok değil, bundan altı yıl önce sevgili dostum Eray'la birlikte burada bambaşka göçmenlik videoları çekiyorduk. Eğitimden kalıcı oturuma kadar birçok seçeneği söylemek mümkün oluyordu. Ama Covid geldi ve dünya değişti. Göçmenliğin ülkesi Kanada'da konuştuğumuz, konuşacağımız şeylere bakın şimdi. Bugün bu bölümde Carney'nin göçmenlik planına bakacağız. Ama sadece rakamlara değil. Ben size işin detayını anlatmaya çalışacağım. Ama başlamadan hemen önce eğer kanala abone değilseniz şuradan bir abone olmanızı, videoyu da ufak bir like atmanızı rica ediyorum. Hadi başlayalım. Düşünün, yıllardır Kanada kalıcı oturum almak isteyenlerin hayaliydi. Çalışırsın, okursun, İngilizce puanını alır, dosyanı tamamlar, kalıcı oturuma başvurursun ve büyük ihtimalle de sonunda alırsın. Ama artık eskisi gibi değil, artık bu kadar kolay değil. Yeni kalıcı göçmenlik hedefleri şu şekilde güncellendi. iki bin yirmi beş yılında üç yüz doksan beş bin, iki bin yirmi altı yılında üç yüz seksen bin ve iki bin yirmi yedi yılında sadece üç yüz altmış beş bin kişi alacağız. Ne oldu eski Başbakan Justin Trudeau'nun açıkladığı o hedeflere, beş yüz bin üstü ve kişi alacağız dediği günlere? Buhar oldu gitti. Yani yeni sistem şunu söylüyor. Daha az alacağız, daha seçerek alacağız. Şimdi burada biraz samimi olalım. Bu biraz haklı, biraz da kırıcı bir hamle. Haklı çünkü sistemin yükü gerçekten şu an çok ağır. Kırıcı çünkü yıllardır buraya gelmenin hayalini kuran insanlar için artık her şey daha zor. Özellikle binbir vaatlerle, rakamlarla buraya insan çeken Kanada hükümeti aynı zamanda o gelenlerin çoğunu da yarı yolda bırakacak gibi duruyor. Hadi bir benzetme yapalım. Düşünün, dev bir alışveriş merkeziniz var. Kapıyı herkese açıyorlar. İçerisi kalabalık. Klimalar çalışmıyor. Kasalar kilit. Sonra biri geliyor diyor ki arkadaşlar artık içeridekilerden sadece bazılarına satış yapacağız. Bir de geçici oturum meselesi var. Hani şu vizeyle gelip burada okuyan, çalışan, sistemin çarkını döndürenler. Şu an üç milyon geçici oturum sahibi kişi var Kanada'da. Yani toplam nüfusun yüzde yedi nokta yirmi beşi. Ve Başbakan Carney diyor ki biz bunu yüzde beşin altına düşüreceğiz.
iki bin yirmi yedi sonuna kadar geçici işçi ve öğrenci sayısını Kanada nüfusunun yüzde beşinden aza indirerek göçü sürdürülebilir seviyelere döndüreceğiz. Bu, son dönemdeki yüzde yedi virgül üçlük yüksek orandan keskin bir düşüş demek. Bu adım, konut, altyapı ve sosyal hizmetler üzerindeki baskıyı azaltmaya yardımcı olacak. Aynı zamanda ekonomimizi güçlendirmek için dünyanın en iyi yeteneklerini çekmeye çalışacağız.
Peki bunu nasıl yapacak? Öğrenci vizelerine kota, açık çalışma izinlerine sınır, eş vizelerine kısıtlama, mezunlara geçici P R hakkı gibi önlemler alacak. Yani işin özeti şu. Eskiden gel, Oku ve kal vardı. Şimdi gel, oku, bir bakarız, bir değerlendiririz durumu var. Yani yeni sistemde başvurunu sadece sunmak yetmiyor. Kanada'ya ne katıyorsun diye soruyorlar. Bize yük müsün yoksa değer misin sorusunun cevabını arıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki e peki neden böyle bir kısıtlama var? Cevap aslında net. Barınma ve sağlık sistemi çökmek üzere. Ayrıca iş bulmak da zor. Bakın bir odalı bir evin kirası iki bin doların üstünde hala. Aile doktoru randevusu alabiliyorsan şanslısın. Hatta kendine bir aile doktoru bulabiliyorsan şanslısın. Acile gidersen çok iyi biliyorsun, sekiz saat ve üzeri bekleyeceksin. E tüm bunlar varken de Kanada diyor ki önce biz evi bir tekrar yapalım, bir renove edelim. Sonra insan almaya devam edeceğiz. Bu biraz şey gibi. Misafir davet etmişsin ama evde sandalyen yok. Çatal eksik, yemek yetişmemiş. E bu durumda misafire mi yazık yoksa sana mı? İşte devlet bu noktada önce masa sonra misafir demeye başladı. Şimdi diyeceksiniz ki bu kısıtlama herkesi mi kapsıyor? Hiç mi bir şansımız yok? Hayır, tabii ki şansınız var. Carney özellikle Fransızca konuşan göçmenleri destekliyor. Eğer Fransızca bilginiz varsa hala çok şanslısınız. Carney'nin hedefi şu: iki bin yirmi beşte yüzde sekiz virgül beş, iki bin yirmi dokuzda yüzde on iki Frankofon göçmen alacak. Peki neden Fransızca bilen kişileri istiyor Kanada? Çünkü bu insanlar Quebec bölgesi dışında Fransız kültürünü yaşatmaya devam edebiliyorlar. Ayrıca çoğu sisteme yük değil, katkıda bulunabiliyorlar. Yani hem çeşitlilik hem fayda. Bu da Kanada'nın daha stratejik bir göç planına geçtiğini gösteriyor bize. Şimdi ilginç bir şey var. Bir yandan kapılar daralıyor ama bir yandan da bazı insanlara özel çağrılar yapılıyor. Peki kim bu çağrı yapılan insanlar? Yüksek vasıflı teknoloji çalışanları, girişimciler, uluslararası diploması olan uzmanlar. Yani Global Skills Strateji tekrar canlandırılıyor. Bu durumdaki kişilere iki haftada vize çıkacak. Startupları desteklenecek ve diplomaları hemen tanınacak. Yani Kanada diyor ki sana yatırım yapacağım ama sen de bana yüksek miktarda katkı sağla. Fakat bunun için artık sıradan bir başvuru yetmiyor. Beni neden Kanada'ya almalısın sorusunun cevabı sende olacak. Görünen o ki Kanada'da göçmen olmak için büyük bir iş mülakatına gireceğiz bundan sonra. Peki sen şimdi bu videoyu izliyorsun ve soruyorsun. Diyorsun ki ben Kanada'ya gelmek istiyorum. Ne olacak? Zaten buradaysan P R alman hala mümkün ama rekabet arttı. Puanların durumu ortada. Felaket yüksek. Öğrenci olarak gelmek istiyorsan öğrenci kotalarına hazır olacaksın. Kanada'nın hangi bölümlerden insan, hangi bölümlerden öğrenci istediğini iyi araştırman lazım. Açık eş vizesi planlıyorsan koşulları iyi kontrol et. Henüz plan yapmaya başladıysan da koşulları iyi analiz et, planlamanı ona göre sıkı yap. Ve en önemlisi artık işler eskisi kadar otomatik değil. Her başvurunun bir hikayesi olmalı. Bir hikayen, Kanada'ya sağlayacağın katkı ve sağlam bir dosyayla gelmelisin. Kanada bir göç ülkesi evet ama aynı zamanda artık bir süzgeç ülkesi de. Başbakan Carney diyor ki gelen göçmen değil, gelen katkı sunan insan olmalı. Peki bu plan Kanada'yı düzeltir mi?
Bilinmez, bilemiyoruz. Bunun için daha çok erken. Ama planın mantığı basit. Altyapıyı kurmadan üst yapıyı büyütemeyiz. Ben bu altyapı meselesine katılıyorum ama Kanada hükümeti şunun cevabını verebiliyor mu? Tamam, vasıflı ve size katkıda bulunacak insanları net bir şekilde istiyorsunuz. Peki onlara iş imkanı sağlayabilecek misiniz? Bence bu da önemli başka bir soru. Peki gelelim şimdi sana sevgili geyik. Bu plan hakkında ne düşünüyorsun? Sence işe yarayacak mı? Kanada'ya daha az ve seçkin kişiler mi gelmeli? Yoksa bu plan baştan sona mantıksız ve adaletsiz mi? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysan da abone olmayı unutma. Başka bir bölümde görüşmek üzere.